Biz bir karakteri çizimle birlikte o oyunda, oyun metninde okuduğumuz bir karakteri bir sahneye doğru dönüştürüyoruz. Bu karakteri öncelikle analiz edip bu karakter doğrultusunda giysiyi oluşturuyoruz. Bu böyle rastgele bizim zevkimize uygun veya orada burada gördüğümüz bir giysi olamaz. Dolayısıyla da karakter nasıl giyinmeli, bulunduğu ortam nedir, ona göre nasıl bir giysi içerisinde olacak, karakter yapısına göre nasıl olacak, bunu düşündüğümüz için günümüzden de bir oyun olabilir. Fakat bu dışarıdan herhangi bir alınmış bir giysi olamaz. Mutlaka sahneye göre bir değişim geçirmiş olması gerekir. Antik çağla başlıyor tiyatronun yapısı. Amfiteyatrlarda oyuncuların giydiği kostümler var. Tragedyada farklı giyiniyorlar. Komedyada farklı giyiniyorlar. Amfiteyatr içerisinde hem boylarını uzun göstermek adına yüksek ayakkabılar ve bir takım giyside biraz daha farklı gözükebilecek şekilde giyside takviyeler yapılıyor. Başlarına peruklar takıyorlar ve yani tiyatro aslında oradan başlıyor. Antik çağdan başlıyor.
O çağın kendi güncel kıyafeti şimdiki gibi bir eser veya bir tiyatro oyunu sahnelediğimizde biz pek çok faktörü kullanıyoruz ama o dönemde zaten kendi giydiği kıyafetleri giyiyorlar. Ama maskeler kullanıyorlar kostüm anlamında ve bir tiyatro sergiledikleri zaman o kostümü boyuyorlar, renklendiriyorlar. Normalde çok beyaz ve açık renklerde, krem renklerde olan güncel kıyafetlerini yine eklentilerle boyayarak, süsleyerek, özellikle maskeler takarak, Antik Yunan oyunlarındaki tragedya anlayışı içerisinde bunlar olmazsa olmazlarıydı kostüm anlamında.
Ve tabii ki arena sahneleri olduğu için, yani çok büyük alanlar olduğu için ve seyircilerin mesafeleri de çok uzak olduğu için daha görünebilir, daha büyük figürlere yönelik kostüm çalışmaları olmuş. Bunları kaynaklardan inceleyebiliyoruz.
Daha sonra Orta Çağ, Rönesans, ondan sonra Barok Çağ derken 18. yüzyıl Aydınlanma Çağı, daha sonra Rus tiyatrosu ve 3. yıldan itibaren de modernlere geçmiş oluyoruz. Daha sonra da opera, bale ve sinema üzerine çalışarak diplomaya kadar geliyor. Yani öyle bir meslek ki sahne tasarımı bütün sanat dallarından bağlantılı olmak durumunda, bilgilenmek durumunda. Aksi takdirde sadece kitapta gördüğü bir çizimin, yani bir illüstrasyonun veya bir ressamın yaptığının aynısını kağıda aktarmak olmuyor. Çünkü karakter yaratırken o karakterin bütün fiziksel özelliklerini de düşünmek gerekiyor.
Adı üstünde kostüm, yani o bir giysi değil. Sonuçta orada bir hikaye anlatılıyor. Bu bir tiyatro oyunu olabilir, bir opera eseri olabilir, bir müzikal olabilir, bir bale eseri olabilir veya bir işte gösteri sanatlarına. Yani sonuçta sahnenin olduğu yerde bir hikaye olan bir yerde o hikayedeki karakteri ya da tipi bize anlatan, o karakter ya da tiple alakalı bize ipuçları veren, bize öncelikle görsel olarak izlenimlerimizi kolaylaştıran, seyircinin karşısına çıkan o karakterin kim olduğuyla alakalı bize fikirler veren kavramdır aslında. Kostümün kendisi budur.
Öncelikle sarayların elinde kostüm. Ta 18. yüzyıla kadar sarayların etkisi altında modayı onlar yaratıyor. Dolayısıyla da zaten kostüm kitaplarına baktığınızda bu giysileri daha çok görüyorsunuz, halkı görmüyorsunuz. Dolayısıyla mesela halkı yakalarken işte ressamların tablolarından halk nasıl giyinir, nasıl olur bunları yakalamak daha kolay oluyor. 18. yüzyıldan itibaren, yüzyılın sonundan itibaren Fransız İhtilali ile birlikte halkın giysisi ortaya çıkmış oluyor ve değişiyor. Dolayısıyla da ilk öncelikle sarayları ele almak gerekiyor. Antik çağda da yine soylu sınıfın giysisi tabii ki ayrıcalıklı giysidir. Halk farklıdır.
Aslında yani Brecht'ten önce tragedyanın katarsis kavramında biraz bahsetmek lazım. Kostüme de bunu bağlayacak olursak, yani kostüm ne diyordu bize? Bu kişi kim? Bize o kişiyle ilgili bir bilgi veriyordu ve biz bir oyun izliyorduk, tragedya izliyorduk ve özellikle tragedyadaki katarsis kavramını, yani özdeşleştirme, yani izleyici, seyirci kendini onun yerine koyarak bir hikaye izliyor. Orada bir özdeşleştirme olgusu var. Bütün tragedyaların kökeni, yani bütün tiyatronun kökeni tragedyaya dayandığı için ondan sonraki yüzyıllarda da tiyatro bunun üzerine gelişmiş. Ta ki Brecht'e kadar. Yani 16. yüzyıl, 17. Shakespeare tiyatrosu, Molière tiyatrosu'na baktığımızda da yine bu tragedyanın o üç birlik kuramı, yani zaman, zaman mekan ve hikaye birliği kuramı vardır. Yani bunu ne demek istediğim şöyle, inandırıcılığı olmak zorunda. Brecht bunu tamamen yıkıyor çünkü 19. yüzyıla kadar bu tiyatro sistemi, tabii çok derin bir konu bu. Yani tarihsel olarak da her yüzyılın kendi dinamiği içerisinde toplumsal eğilimleri ve değişimleri akımlarla beraber göz önünde bulundurulduğunda Brecht bu katarsis kavramını aslında yıkıyor. Yani Brecht bir yabancılaştırma dediğimiz epik tiyatroyu oluşturuyor. Brecht'in işte en çok o katarsis kavramından seyirciyi çıkartıp tanık yerine koyması. Kostümde örneğin bir işçi sınıfını temsil eden bir kostüm illa böyle birebir her şeyi gerçekten işçi sınıfı şeyinde olması gerekmiyor. Onu sembolize eden cebindeki bir mendil, belki elindeki bir tornavida aleti oyuncunun kullandığı, belki sadece diyalogların ön planda kalmasını istediği sadece maske kullanarak mimiksiz bir üslupla sergilenebilir Brecht tiyatrosunda. Yani kostümü sadece bize bir takım imgeler ve simgelerle ya da bir takım materyallerle kişinin kim olduğuna dair ipuçları verdiren bir tiyatro anlayışı var Brecht'te. Bir kostüm nasıl başarılı bir kostüm olur? Bir kere her şeyden önce tasarladığınız karakterin kostümünü o tasarlama süreci de buna dahil olmak üzere ne kadar yaklaştığınızla çok doğru orantılı o başarı. Yani orada bir tekst var. Biz o metin çok değerli bir şey. Senaryo keza aynı şekilde. Senaryo, tiyatro teksti, operanın librettosu. Bu anlamda bizim kostümü tasarımını yaparken orada anlatılmak istenen hikayeye, o karaktere, karakterin iç dünyasına ne kadar yaklaşırsak, ne kadar ona böyle iki elin buluşması gibi bir araya gelirse o kadar başarılı bir iş olur.
Sahne büyülü bir yer diyeceğim ben size. Çünkü orada ışığın altındasınız, sahne ışığının altındasınız. Hiçbir zaman zaten sahnede böyle oturup dışarıdaki en pahalı kumaşla bu işi yaratamazsınız. Zaten o etkiyi alamazsınız. Bizim işimiz gözü aldatmak. Onun için de biz daha farklı kumaşla veya kumaş da değil, kumaşın yanı sıra farklı malzemeyle de size o sahnenin uzaklığından çok farklı bir etki yaratabiliriz. Yani gördüğünüz, örneklemek adına söylüyorum, bir danteli çok beğenebilirsiniz ama o dantel gerçek bir dantel değildir. Orada belki perdelik bir danteldir veya kumaşın üzerine farklı bir dokuyla dantel dokusu yaratılmıştır. Dolayısıyla sahne bambaşka bir alan.
Tabii bir kostüm tasarlarken o kostümün materyalleri ne için tasarlandığı da çok önemli. Bu bir bale kostümüyse örneğin dansçının ergonomisi, dansçının rahat hareket edebilmesi, o kumaşın elastike olması örneğin, yani giyen kişinin ergonomisini de düşünmek zorunda tasarımcı. Sadece tasarladı işte o işte bütün senaryoya hizmet etti, tekste hizmet etti, doğru rengi seçtik ama kumaşın da oyuncu giyen kişinin ergonomisine de hizmet etmesi gerekiyor. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de özellikle opera gibi kalabalık eserlerin kostümlerini üretirken, yani yaparken kullanılacak malzemenin devamlılığı da çok önemli. Yani sürdürülebilir tekstil bu anlamda da devreye giriyor aslında. Çünkü yeri geliyor siz o kumaşı bulamadınız. Devamı olan bir kumaş olmak zorunda çünkü kalabalık bir eser olacak ve belki de bu 3 sene oynayacak, 5 sene oynayacak ve bu kostümlerin kumaşlarının yıpranma payı var. Materyallerin hem hafif olması gerekiyor ya da işte defalarca temizlenecek, kuru temizlemeye gidecek, gelecek, yıllarca belki oynayacak. O materyalin dayanıklılığı önemli olan, ulaşılabilirliği önemli olan, yani materyale ulaşabilmek. Ve bu anlamda Türkiye'de bence çok olanaklara sahibiz. Çünkü istediği, yani ben kendi adıma bir kumaşı boyatabiliyorum. Ya da eğer çok ciddi uzun yani büyük meblağlarda, büyük metrajlarda 300 metreler, 500 metreler, 1500-3000 metreleri buluyor örneğin bir opera eserini sahnelerken. Dolayısıyla o kumaşın devamının olması çok önemli.
Yani bir tiyatro oyuncusunun kostümüyle opera oyuncusunun kostümü de farklı. Çünkü operacı diyafram kullanır. Onun dikiş teknikleri de ona göre aynı kostümü belki birden fazla kişi giyecek zaman içinde onu paylı diker, paylı yaparız ki oyuncu değişikliği olduğunda onun o kostümün ziyan olmaması, açılıp daraltılıp genişletilebilir olması, pratik bir şekilde giyip çıkartılması. Yine mış gibi belki 3-4 kat üst üste bir kıyafet görüntüsü göreceğiz. Ama biz onu gerçekten 3-4 kat giydirmeyiz. Öyleymiş gibi tasarlarız. İşte bu noktada kostüm giyimden farklı bir hale geliyor. Yani kostüm tasarımıyla sahne tasarımındaki yeriyle modadaki giyim anlayışı işte bu sebepten dolayı da farklı zaten.
Mühim olan tasarımıdır işin. Yani bir transparan bir şey olacaksa bu transparan kostümü neyle yaratacağız? Gerçekten bunu çıkıp dışarıda arayıp bakmak lazım. Ama onun yanı sıra başka her çeşit malzeme belki kostümde etkili olabilir. Mesela biz öğrencilerimizle burada Amerikan'dan yapıyoruz uygulamaları. Amerikan bezinden yapıyoruz, boyuyoruz Amerikan'ı. Üzerine tekrar değişik bir takım şeyler ilave ediyoruz. Bayağı da iyi etki alıyoruz. Yani oturup da bir yünlü kumaş veya bir ipekli kumaştan yapmıyoruz. Öyle yaptığımız kostümler de var ama dediğim gibi sahne ışığında o uzaklıkta çok şey fark edecektir. Her dakika yeni bir malzeme çıkıyor. Tasarımcının işine yarayacak çok farklı bir malzeme olabilir. Normalde kostümde, yani günlük giyside kullanılmayacak bir malzeme orada etki yaratabilir. Bunları sürekli piyasayı takip edip neler çıkıyor, neler oluyor bunları bir görmek ve değerlendirmek lazım. Ekran deyince tabii kameranın yakaladığı detay çok ayrıdır. Oysa biz sahnedeki ayrıntı farklıdır. Sahne için kullandığınız belki bir uzaklık olması nedeniyle orada bazı ayrıntıları biraz daha abartmak gerekir ki seyirci algılayabilsin uzaktan.
Fakat kamerada yakın çekim var. Detay çekimi var. Dolayısıyla da o kostüm çok farklı elbette. Orada sizin sahne için yaptığınız bir şey çok iğreti durabilir. Kamera için yakın plandaki detaya çok doğru yapmak gerekir. Sinemadaki kostümün de farkı orada zaten. Döneme göre işte dikişinin yapılmış olması, kumaşın detayı, üzerindeki aksesuarın detayı. Yani ben sahnede onu çok farklı bir şekilde anlatabilirim. Ama sinemaya gelince orada detay çekiminde iş çok değişir.
Sahne birincisi bir kere seyirciye bir mesafesi var. Siz 10. koltukta oturuyorsanız ki opera sahnesi büyüktür. Tiyatro sahnesi daha küçüktür operaya göre. Dolayısıyla sahneye çıkan koro, başrol opera sanatçısı arkadaşlar dakikalarca aynı yerde seyirci bütün detayı dakikalarca inceler. Detay ama ince detaydan bahsetmiyorum. Daha kaba ama yine inceliği içinde olması gerekiyor. Çünkü seyircinin sahneye olan uzak açısından dolayı yakın plana göre düşündüğüm malzemeyi sahnede kullanmam. Diğer tasarımcılar da kullanmaz. Desen büyük olmalı. Detaylar büyük olmalı. Mesafe olduğu için seyirci bunu net görebilmeli. Bale yaptığınız zaman onun mantığı bambaşka. Dans ediliyor. Dansçının rahat olması lazım. Ve de kostümler son derece stilizedir. Operada eğer yönetmen konuyu günümüze taşıdıysa çok başka bir yorum isteyebilir. Tarihi dizi ve filmlerde bu kadar yoruma dayalı iş yapmıyoruz. Biraz daha belgesel de yapmıyoruz, o da ayrı. Dönemin gerektirdiği neyse büyük oranda ona bağlı kalmaya çalışıyoruz. Özellikle silüetlerde. Detaylarda farklılık yaratmak adına, çünkü silüetler o kadar benziyor ki detaylarla ayırmak adına bazen bilerek farklı dönemleri de karıştırıyorum.
Bazı durumlarda o dönemin kalıbı neyse ona birebir uyuyorum. Neticede çoğunlukla yaptığım işlerin coğrafyası Osmanlı, Orta Asya, Mezopotamya. Avrupa'da da aslında öyle ama hepsinde de konu el dokuma tezgahlarında dokunmuş 90 santimlik kumaşlar. Hatta bazıları 45 santim. 90 santimlik kumaşla o dönem insanlar elbise yaparken kumaş önemli, pahalı bir şey. Elde dokunuyor. Dolayısıyla bir santim bile harcanmamalı. Dönemin çünkü mantığında vücuda birebir oturan, vücudun hatlarını mükemmel gösteren bir giysi giyelim olmamış. 3 kilo fazla mı olduğunda da bunu giyebileyim demiş. Hatta kenarına bir parça atayım, ekleyeyim, o genişlesin demiş. Çok değil yani <laughs> 1970'ler, ben o dönemde doğdum, büyüdüm. O zaman bile bu kadar çeşit yoktu. El örgüsü kazaklar giyerdik. O kalıpta kıyafeti dizinin en güzel kızına, ikinci güzel kızına giydirdiğimizde de hantal görünüyor. O nedenle de kalıpları değiştiriyoruz. O tipleri biraz daha işte kuplu pensi çalışıp vücut hatlarını gösteriyoruz. Daha Osmanlı havasıymış gibi veya daha Özbek havasıymış gibi. Diğer karakterleri arkada fonda gerçek resmi verecek tipler, işte kalfaydı, hizmetliydi. Onlarda da olabildiğince reel kalıplara gidiyoruz ki yan yana geldiklerinde doğru bir resim oluşsun. Doğru atmosferi hissettirelim. Beyaz Özbekler için yas rengi. Ama genele vurduğumuzda çoğunlukla yas rengi değildir, saflıktır. Siyah güç rengi dedim. Siyah genelde kötülüğün veya yas rengidir. Bu kodları kullanıyoruz tabii. Karakterin sosyoekonomik durumu, psikolojisi, karakter tahlili yaptığımızda yaşı, dizdeki karakteri. Evet, genç kızlar daha pastel, daha yumuşak. Güç, iktidar, evet bordolar, ördekbaşı yeşiller, laciler, kötü adamlar, siyah.
Öncelikle coğrafyanın motiflerine bakıyorum. Konu nerede geçiyor? Osmanlı'da mı geçiyor? Osmanlı'nın kaçıncı yüzyılı? Okey, Osmanlı ama kaç tane desen var? Elimin ulaşabileceği, gözümün ulaşabileceği Osmanlı'daki desen sayısı 25 ise ben oraya 950 tane kostüm yapacaksam o 25'in yanına illaki ona benzeyen, onu anımsatan, ister yakın coğrafya, ister başka coğrafyadan. Ya bu Osmanlı değil ama çünkü yapamazsınız. Yani 25 desenle 950 kostümlük gardırobu oluşturmak çok zor. Günümüz dizisinde tabii ki günün modasını takip etmek lazım. O da çok zor bir iş. Dizideki karakterlerin giyeceği giysileri, aksesuarları gerçekten hak ettiği şekilde günümüzde geçiyorsa, çünkü onlar o kadar içimizde ki, o kadar iyi biliyoruz ki, minimal bir iş gibi görünüyor ama o minimal işteki detay daha önemli. Bizim yaptığımız iş biraz daha arkeolojik kazı gibi. Konuya ait, karaktere ait görsel bulmak çok zor. Bulunan şeylerden mantık yürüterek varyasyonlar yapmak zor iş. Ama ve lakin benim sevdiğim iş, daha çok sevdiğim iş dönem işi. Zorluğu evet gidip styling tarzı mağazalardan toparlatmak veya günün modasına göre bir dikim yaptırmak değil. Bunun işte kemerinden düğmesine, başlığına, giyeceği ayakkabıya kadar çok zorlu bir süreç. Ama yine söylüyorum, günümüzde geçen iş de hakkı ve layığıyla yapılacaksa zor iş.
<laughs>